Sizler buradaki eğitimlerden biraz daha böyle gayret gösterip bir şeyleri gördünüz. Bunlar sizin için belki ilk etapta zor geliyor olabilir ama yani şöyle, herkes evindeyken bir tane telefona bakın. Şu an biraz sıcak sizi etkilemiş olabilir ama bence tam yerinde.
Arkadaşlar bakın bunu yanlış
Batı kısmı neresi?
Ortadan çeksin, evet.
Çek gelsin, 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 gelsin. Aynı anda.
Kaldır. Kaldır, evet.
Nerede hata yaptınız?
Ağrı'dan Malazgirt'e yolculuğumuz kamp için gerçekleşmiştir. Gençlik kampında şu anda biz Kızılay ve afetlerde nasıl doğru şekilde hareket edilir afet eğitimleri aldık. Şimdi burada çadır kurmayı öğrendik. Çadır kurmayı, hatta kapatmayı, tekrar toplamayı.
Şimdi sizler dediniz ki işte deprem, sel falan, bunlar afet değil. Bunlar olay. Olayların yarattığı olumsuz durumlar afet.
Ben de 2001 yılında Kızılay'la tanıştım. Kızılay olarak biz şu anda bizim liderimiz olan Genel Başkanımızın zarafeti, liderlik konusunda bulunduğu konumda yapmış olduğu görevlerde sağ olsun her gittiği yerde ciddi bir şekilde kapıları açıyor.